Bugün altı Şubat iki bin yirmi dört, bundan bir yıl önce altı Şubat iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de yüzyılın en büyük felaketi olan Maraş üstü Türkiye'mizde on bir ilde deprem oluştu ve bir dört, sabah dört elli beş itibariyle bu depremle uyandık. Binlerce insanımızın kaybı ve binlerce yaralının oluşmasıyla çok büyük bir acı haberle uyanmış olduk.
Efendim, Gazipaşa Mahallesi Şehit İlbey Caddesi, bina çöktü efendim. Plaza civarındaki Tatlı Park bunlar tamamen yıkılmış durumda.
Help Yetim olarak bizler de Avrupa'dan binlerce kilometre uzaklıkta bu acıyı hissederek değerli hayırseverlerimizin de desteğiyle yola koyulduk ve aynı gün içerisinde havalimanında Türkiye'de de varıp
Meslek hayatımda çok enkaz gördüm, çok deprem gördüm, çok acı gördüm. Böylesini görmedim.
Sesini duyan var mı? Sesini duyuyorsan bir yerlere vur.
Antakya'da durum hiç iyi değil. Benim gördüğüm kadarıyla Antakya'da yaşanılabilecek bir tane bile ev kalmamış. Müstakil evler bile yaşanılabilecek durumda değil. Koskoca şehir şu an hayalet şehre dönüşmüş. Koca koca insanlar bir bardak çorbaya muhtaç. İnsanlar çok zor durumdalar. Yakıt yok. Hiçbir petrolde yakıt yok. Petroller yakıt satmıyor. Birçok aile, birçok insan aracı var ama şehirden uzaklaşamıyor, şehri terk edemiyor yakıt olmadığı için.
Afet bölgesine ulaştık. Şu an bina altında birisinin kaldığı söyleniyor. Yanımıza getirmiş olduğumuz alet edevatlarla bölgeye müdahale ediyoruz arkadaşlarla beraber. Afet mahşer yeri, halen ara ara sarsıntılar oluşuyor. Hop!
Ekiplerimizi oluşturup ve acil yardım e, çağrımızı yaparak Diyarbakır ilimizden başlayarak Urfa, Antep, Adıyaman, Maraş, Hatay, Malatya, Elazığ olmak üzere bu illerimizde geniş çaplı bir çalışma başlatmış olduk.
Şu an bir kişiye bulundu. Durumu gayet iyi, yürüdüğü söyleniyor ama yine tedbir amaçlı sedyeyle çıkartılacak. Aynı alanda bir çalışma daha yapılıyor.
Malumunuz Türkiye'de büyük bir deprem e, meydana geldi. Bizler de Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak şu anda Diyarbakır'dayız.
Okul görevlilerine şu an battaniyeleri teslim ediyoruz. Okuldaki görevli personeller, hocalar ve okul müdürü tarafından verdiğimiz battaniyeler ailelere teslim edilecek.
Depremin Şanlıurfa bölgesindeyiz, Eyyubiye ilçesindeyiz ve buradaki kardeşlerimize çorba ikramlarımız devam etmektedir.
Ve bu o bölgenin tamamı için geçerli. dört otuz yedi beşe doğru bir deprem oldu ve o depremde herkes uykudaydı, savunmasızdı. Hava şartları inanılmaz kötüydü, çok soğuktu, kar yağıyordu, yağmur yağıyordu, göz gözü görmüyordu.
Bölgede aşağı yukarı bir ay e, hayırseverlerimiz ve gelen yardımlarımızla ve gönüllü gelen gönüllü kardeşlerimizle bu çalışmalarımızı e, devam edip yapmış olduk.
Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak Malatya, Diyarbakır, Gaziantep, Adıyaman ve Kahramanmaraş'ta faaliyetlerimiz devam etmektedir. Siz hayırseverlerden Rabbim razı olsun. Niyetlerinizi kabul eylesin. Rabbim her zaman mazlumların elinden tutmayı sizlere nasip eylesin.
Allah herkesten razı olsun. Burada herkes var. Bak Help Yetim Almanya'dan gelmiş. Dünyanın her yerinden kurtarma ekipleri. İnanılmaz bir şey. Mahşer günü gibi hakikaten. Herkes çalışıyor. Ben yardım gönderen, dua eden dünyanın her yerinden herkese teşekkür ediyorum. Adıyaman'dayız şu anda.
Şu anda Kahramanmaraş'tayız. E, depremzedelerin olduğu çadırlara geldik. Hijyen paketi, e, süpürge, e, çeşitli yardımlarımızı, malzemelerimizi dağıttık. İnşallah burada yardımlarımıza devam ediyoruz. Sahadayız. E, hayır yapan bütün hayırcı, hayır yapan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Şu anda Hatay merkezindeyiz, Antakya'dayız. Depremin olduğu ilk günlerde, ikinci günde yardımlarımızı ulaştırdık. Ve şimdiye kadar yine yardımlarımız devam ediyordu. Kendimiz de geldik. Bir hafta Adıyaman'da, Diyarbakır, Urfa, Antep'teydik. Dün Maraş'a ve dün Maraş'a gittik ve akabinden de Hatay'a geldik. Hatay'ın içerisinde bazı yerlerin her şeyin olduğunu, bazı yerlerin ise daha halen suyun, tuvaletin ve hijyenin olmadığını gördük. Buraya e, birçok daha ihtiyaçların olması, ihtiyaçların giderilmesi gerektiğini e, gördük. Mahalle mahalle gezdik. Gördüğünüz gibi bu mahalleler, hiçbir mahalle sağlam bir yeri yok. Hiçbir yer sağlam kalmış bir tarafı yok. İnsanların hijyenik, insanların temizliğe, insanların e, yıkanmaya, tuvalete, bunların çok elzem ihtiyacı var. Bütün S T K'larımıza Rabbim hayırlarını kabul eylesin.
Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Geldim huzuruna seni işte sanma Ebu Bekir.
Değerli kardeşlerim, Adıyaman'dayız. Yetimlerle buluşma programımızdayız.
iki bin yirmi üç Kurban Bayramı'nda Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu bağışçıları tarafından yapılan bağışlar neticesinde bugün deprem bölgesi olan Adıyaman'da kırsal e, köylerinde bağışçıların vekaletini vererek burada onların kurban kesimini yapıyoruz.
Adıyaman'dayız. Adıyaman merkez e, konteyner kentinde kırtasiye yardımlarımızı dağıtacağız. Şu anda Malatya'dayız. E, tespit etmiş olduğumuz e, öğrencilerimize kırtasiye yardımlarımızı teslim edeceğiz. Bugün sene-i devriyesi olan ve bu sene birinci yılını geride bıraktığımız altı Şubat depremini gerçekten acı, üzüntü ve e, çok üzülerek birinci yılımızı geride bıraktık. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara e, acil şifalar ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ve bir enkaz gördüğümüzde gerçekten bir Adıyaman ve Hatay, Maraş, Diyarbakır, Antep deprem bölgesi hep aklımıza geliyor. Ve bizler orada bir ay yaşadık. Bir ay enkazların üzerinde makine alarak, kırarak, yardım götürerek, gıda kolisi götürerek yardımlarımızı yapmış olduk.
Bize gönderilen emanetleri depremzede e, ailelere dağıtmaya devam ediyoruz. E, birazdan çadırda yaşayan ailelerimize emanetlerimizi teslim edeceğiz. Allah razı olsun. Allah hayırlı nasip etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun yani. Allah herkesin hayrını kabul etsin.
Bugün Help Yetim olarak Diyarbakır'dayız. Dünya altı Şubat depreminde enkazın altında yaralı bir şekilde çıkartılıp ve bakım evlerinde ihtiyaç sahibi ailelere tekerlekli sandalye yardımında bulunacağız.
Tabi akabinde bu bir sene içerisinde bizler deprem bölgesindeki kardeşlerimizi unutmadık. Gerek maddi gerekse manevi olarak bu kardeşlerimizin hep yanlarında olduk. Bazen tekerlekli sandalye bağışı olarak, bazen gıda kolisi, bazen kırtasiye, çanta, defter, kalem, bazen giyim olarak, bazen de verilen zekat sadakaları olarak, bazen çadır ve e, çeşitli yardımlarımızla buradaki kardeşlerimizin yanlarında olduk ve olmaya da devam ediyoruz. Bu seneyi devriyesi, bu e, bir seneyi geride bıraktığımız bu deprem felaketinde acılarını tekrardan paylaşıyor ve bu kardeşlerimizin de yanlarında olduğumuzu, yardımlarımızı gereken bir şekilde kardeşlerimizin, bağışçılarımızın da desteğiyle bizler Türkiye'mizi e, unutmayıp buradaki e, muhtaç, burada ihtiyacı olan kardeşlerimize yardımlarımızı da devamını ileteceğimizi bildiriyoruz. Tekrarından ölenlere Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar ve ailelerine sabırlar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.